Her şey çok güzel.
Gelir değil mi? Hani kavga ettiniz diye.
Gelir anne. Yani Ali oğlunu bir daha asla göremeyecek bile olsa onu yarı yolda bırakmaz.
Allah'ıma şükür.
Alican.
Ali amca.
Nasılsın bakalım?
Korkuyorum. Elimi tutacak mısın?
Allah Allah. Yani benim senin elini tutmam işe yaramıyordu. Senin canın yine de yanıyordu. O yüzden küsmedin mi sen bana?
Olsun. Şimdi istiyorum. Elimi tutacaksın değil mi?
Tutacağım tabii. Tutacağım. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Korkmana hiç gerek yok. Çünkü sana hiçbir şey olmayacak.
Ali amca, ben şimdi korkuyorum ya, senin gibi kahraman olamayacak mıyım?
Sana bir sır vereyim mi Alican? Aslında herkes birilerinin kahramanıdır.
Ben de mi?
Evet. Sen de. Sen kimin kahramanısın biliyor musun? Annenin.
Öyle mi?
Tabii bir de benim kahramanımsın.
Ama ben senin nasıl kahramanın olabilirim ki?
Birinin kahramanı olmak için illa kötülerle savaşıp iyileri kurtarman gerekmez.
Gerçek kahramanlar kimdir biliyor musun? Pes ettiğin anda, umudun kalmadığı anda sana elini uzatıp ayağa kaldıranlardır. Ve o eli hiç bırakmayanlardır. Sen benim elimi tutuyorsun ya böyle. Bana kahramanım diyorsun ya. Sen de benim kahramanımsın. O yüzden Alican, asla pes etmek yok. Ne olursa olsun. Ne kadar korkarsak korkalım, asla pes etmeyeceğiz. Anlaştık mı?
Evet, hazır mıyız bakalım?
Hazırız.
Doktor bey, oğlum nasıl?
Her şey sorunsuz geçti. Bundan sonra inşallah Allah'ın izniyle iyileşme süreci.
Allah'ım şükürler olsun.
Çok şükür.
Alican birazdan çıkar. Geçmiş olsun.
Doktor bey çok teşekkür ederiz.
Ali?
Sevda tamam, harekete geç.
Bir şeyler yiyip içseydiniz bari. Günlerdir midenize bir şey girmedi.
Babamı vuran silahı bulmuşlar.
Ben Köksal'ı değil, Ali'yi vuracaktım Sevda. Köksal bir anda atladı önüne. Ah Köksal, ah! Nasıl? Bulmuşlar mı? Kimden öğrendin?
Polise gitmiştim. Bir gelişme var mı diye aradım.
Peki kimmiş katili?
Bilmiyorum. Silahın üzerindeki izlerden herhalde bulurlar kimin olduğunu.
Benim bir toplantım vardı. Giderken polise uğrar, öğrenmeye çalışırım. Nasıl olur? Nasıl olur?
Uygar. Nereye?
Ben yalnız gidiyorum Sarp.
Nasıl bulurlar? Bulamazlar. İmkansız bu. Burada. Bulamamışlar. Ee,
Yolun sonuna geldin Uygar.
sen Sevda'yla birlikte planladınız bunu. Bana oyun oynadınız.
Sevda? Aa, ne yapıyorsun?
Hazırlan anne, gidiyoruz.
Neden?
Kocanın katilinin evinde yaşamak istemezsin değil mi?
Onu ben öldürmedim.
İşim bitti Uygar.
Dur.
Yaptıklarının yanına kar kalacağını mı sandın Uygar? Geberteceğim seni.
Dur. Dur öldürme beni. Dur. Dur. Dur ne istersen yaparım. Ne istersen yaparım. Dur. Amcam. Amcam sana bir sır verecekti. Zehirlediler onu. Söyleyemeden öldü. O sırrın ne olduğunu biliyorum. Eğer beni öldürmezsen sana kardeşinin kim olduğunu söylerim.